Çok genç bir yaşta, 50 yaşlarında vefat etmiş. Şam'da artık dönüşünde sadece medrese öğrencilerine değil bütün halka hitap etmeye başlar. Çünkü o bir müceddittir. Asrın müceddididir. Dini asra göre yorumlayan, anlatan insandır. Kalplerin doktorudur. Dediğim gibi Osmanlı hükümdarları başta olmak üzere paşaları hepsi onun etrafında pervanedirler. Ve bu mübarek zat Şam bölgesinde tarihte çok taunlar olmuş. Evet. Yani büyük veba salgınları olmuş. Ki Efendimizin de bir ara Şam'a gelmeyip geriye döndüğünü biliyoruz biz. Evet. Tebük'ten. Burada çünkü şiddetli salgın hastalıkları olduğu için. Çok enteresandır. Mevlânâ Hâlid-i Bağdâdî Hazretleri vefatı öncesinde vefatıyla beraber taundan vefat ediyor. Bu büyük vebadan. Taunu kendisiyle beraber alıp gideceğini ifade ediyor. Ve onun vefatı sonrası bu mübarek belde tam bir emin belde olmuş. Bir daha bu salgın hastalık zuhur etmemiştir.
Evet.
Ve Mevlânâ Hâlid-i Bağdâdî Hazretleri mübarek